Vaka ve aşılama süreçlerini yakından takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Sağlık Bakanlığımızla, İçişleri Bakanlığımızla, diğer ilgili birimlerimizle yakın işbirliği halinde illerinizdeki görünümü olumlu yönde geliştirerek normalleşme sürecini nihayete erdireceğimize inanıyorum.
Aslında şöyle, galiba bu bölgesel açıklamalarla beraber meselenin yorumu ya da algısında bir nasıl söyleyeyim, yanlış yorumlama veyahut da rakamları okurken farklı okuma gibi bir durum var yanılmıyorsam. Şöyle, aslında Rize'de ya da bu Karadeniz bölgesinde bir ay, 2 ay, 3 ay öncesine göre vakalar artmıyor. Şöyle örnekleyeyim, rakamlar tamamen örnektir. Örneğin Rize'de bir ay önce 100 vaka varsa günlük ya da 50 vaka varsa bugün bu 60'a 30'a düştü. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sadece şu, tüm Türkiye'de vakalar epeyce bir toparlandı ama Karadeniz bölgesi aynı oranda toparlayamadı. Yani bizim bir ay önceki işte vaka sayımız bugün çok daha fazla değil, günlük vaka sayımız. Bilakis daha az ama nüfusa oranla verilen rakamlar ya da oranlar aslında odur. Nüfusa oranla yapılan test sayısında ortaya çıkan vaka sayısının yüzdelik oranı Karadeniz bölgesinde yoğun. Bu zaten bizim bildiğimiz, takip ettiğimiz bir konu idi. Ya şöyle söyleyeyim, bu tamamen sosyal hareketlilik ve sosyal kültürel yapıyla ilgili. Bizim elimizdeki veriler, analizler hep bunu gösteriyor. Mesela bu açıklamalar 2 ay önce olsaydı aynı tabloyu Orta Anadolu'da görecektiniz. Tabii o zamanlar bu bölgesel veriler açıklanmıyordu. Türkiye'nin en kritik, daha doğrusu nüfusa göre en yoğun vakaları Orta Anadolu'da olacaktı. 4 ay önce bunu görseydiniz, o günlerdeki haberleri hatırlayın lütfen. Belki Diyarbakır, Mardin, Urfa, yani Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu tabloyu görecektiniz. Aralıklarla belki İstanbul bölgesinde bu tabloyu görecektiniz. Bugün bu tablo bizim yöremizin sosyal yaşam özelliklerinden dolayı Karadeniz'de böyle. Bizi tedirgin eden rakamlar, hala mücadeleyi çok ciddi sürdürmemiz gerektiğini, hep söylediğimiz bu kelimeyi yeniden teyit eden rakamlar ama vaka sayılarındaki artış değil bu. Yani sadece nüfusa oranla ve yapılan test sayısına oranla ortaya çıkan yüzdelik vaka diliminin bu bölgede daha fazla olması. Tabii bununla ilgili, aslında bildiğimiz bu durumla ilgili Tekrar tekrar değerlendirmeler yapıyoruz. Hem bakanlıklarımız, ilgili bakanlıklarımız düzeyinde, hem bilim kurulumuz, hem hükümetimiz günlük olarak bu verileri takip ediyor. Biz de iller olarak bunu takip ediyoruz. Sorunuzun içinde galiba şu da vardı. Niye? Niye sorusunun şu anda bizdeki analizlerinin, yani mesela filyasyon çalışmalarının, aldığımız vakalarda yaptığımız analizlerin sonucunun bizi götürdüğü yer söylediğim gibi sosyo-kültürel hayat. Örneğin basit bir örnek vereyim. Tüm Karadeniz'de, Rize'de de böyle. Hemen hemen herkesin iki evi vardır. Biri şehirdedir, Rize merkezde, birisi de köyündedir. Hafta sonları bir de bu kısıtlamalar olmasından dolayı insanlar Perşembeden, Cuma'dan köyüne gider. Ama sanıyorum biraz önce bir uzman da ben de takip edebildiğim kadar haberlerinizi takip ettim söyledi. Şöyle bir durum vardı. Bize köyler aile köyü gibidir. Köyüne gittiği zaman evinde insanlar genelde yalnız işte o çekirdek aile olarak olmaz. Halası, teyzesi, dayısı veya sevdiği komşusu hep bir araya gelirler. Evlerin içerisinde toplanırlar. Bu şöyle bir serüven getiriyor. Şehirden köye giderken köye, köyden şehre dönerken de şehre bu virüsü taşıyabiliyor. Şimdi Trabzon'daki vaka durumu böyleyken ya da çok riskliyken Gümüşhane'nin rahat olma şansı yok. Rize'de bu kadar risk varken işte Artvin'in rahat olma şansı yok. Çünkü devam eden bir hayat var. Örneğin Trabzon'la Rize arasında günlük 20-25 bin kişi değişik amaçlarla gidiyor. Hastaneye gidiyor, iş için gidiyor, çalışmak için gidiyor, geliyor. Yani bunu bütüncül olarak belki yorumlamak lazım. Ama bizim buradaki bu sosyal hayat bugünlerde bizi en çok zorlayan mesele. Süreci takip ediyoruz. Daha sert kararlar almamak için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü devam eden bir sosyal hayat, ekonomik hayat, kültürel hayat var. Bazı gevşemeler hissettiğimiz kararları yenileyecek ve üzerine bazı birkaç karar daha koyacak yeni karar aldık. Akşam bunu da yayınladık. Ama ben Karadeniz insanının bir şeye inandığı zaman başardığı yapısını bildiğim için kısa zamanda bu tablonun düzeleceğini değerlendiriyorum. Ama tabii bu virüs bugün kestim deyince kesebildiğiniz bir şey değil. Bir süreç, zaman alıyor. Özeni gösterirsek bir iki hafta içerisinde olumlu tablonun görüleceğini değerlendiriyorum.
Tabii evet, bunlar radikal kararlar. Yani 2 hafta kapanma icap ederse bizim de biraz tabii nasıl söyleyeyim, bakanlarımızla, bilim kuruluyla, hükümetimizle istişareyle ancak verebileceğimiz kararlar ve belki bölgesel olarak verilmesi gereken kararlar şu anda bize gündem olarak yansımış bir konu değil bu. Tabii bu konuşuluyor, biz de duyuyoruz. Yani uzmanlar söylüyor, kimi uzman olması gerektiğini söylüyor, kimisi biraz daha sonra daha ilerleyen, daha olumsuza giden bir tablo olursa olması gerektiğini söylüyor. Yani bunu en iyi değerlendirecek olan tabii bilim kurulumuz ve ilgili bakanlıklarımız. Bunları bütün verilerimizi takip edenler onlar. Bakın 15 günlük kapanma dediğiniz zaman tüm uygulamayla ilgili tedbirleri almanız lazım. Yani insanların yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayacak. Ondan sonra hastayı anında sevk edebilecek. Ondan sonra bu kapanmaya ilişkin tüm kontrolleri yapabilecek güvenlik tedbirlerini seferber edebilecek hususları titizlikle planlamanız lazım. Yaparız, biz bunu yaparız. Ama bunun gerekliliği noktasında bu verileri toparlayan ve bunlara bakan bilim kurulumuz ve ilgili işte Sağlık Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımızın bunu değerlendirmesi ve ondan sonra bunun planlanması lazım. Şu anda bize gündem olarak hükümetimizin, bakanlıklarımızın ya da bizim il pandemi kurullarımızın konuştuğu konulardan birisi değil bu. Daha önce söylediğim gibi mevcut tedbirlere vatandaşlarımızın çok daha dikkatli bir şekilde uyması veyahut da işte dün bahsettiğim son aldığımız karar dedim. Bunun gibi alacağımız kararlarda belirttiğimiz hususlara uyması, yaptığımız uyarıları dinlemesi aslında bizi rahatlatacaktır. Ama tabii eldeki verilere göre böyle bir kararı uygun görürse hükümetimiz, ilgili bakanlıklarımız, biz bunu da uygulayacak her türlü altyapıyı hazırlarız. Ancak bize bu anlamda yansımış, böyle yapalım ya da bu konuyu çalışın diye söylenmiş ya da bizim ihtiyaç olarak önermiş olduğumuz bir durum henüz mevcut değil. Onu söyleyebilirim.
Trabzon'da Liman Müdürlüğü tarafından yaptırılan 112 acil istasyonunun açılışı gerçekleştirildi. Açılışı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, İl Sağlık Müdürü Doktor Hakan Usta, Liman Müdürü Muzaffer Ermiş ve ilgililer katıldı.
Çok güzel. Evet. Tek ambulans.
Açılışta konuşan Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, kırmızı alarm veren Trabzon'da son durumu değerlendirdi.
Sadece bizlerin tek taraflı kamunun alacağı, yapacağı denetimlerle bu işler olmuyor. Herkesin elini taşın altına koyup bu mücadelede herkesin yapacağı bir şeyler olduğunu ben buradan özellikle sizler aracılığıyla ifade etmek istiyorum. Bakın bir taraftan normalleşme süreci inşallah Mart başında başlayacak. Ama bu vaka tablosu ortadayken bölgemizin normalleşmede de en sonlarda değerlendirileceğini de bizim bilmemiz lazım, görmemiz lazım. Hala kırmızı kategorideyiz biz. En yüksek riskli iller arasındayız doğal olarak. 3. sırada zaten şu anki son değerlendirmede. Onun için istirham ediyoruz vatandaşlarımıza. Yani başta aile içi buluşmaları olmak üzere. Lütfen bunlara bir süre ara verelim.
Vali Ustaoğlu, Trabzon'un halen yüksek riskli iller arasında olduğunu söyledi ve vatandaşların kurallara uyması konusunda uyarılarını yineledi.
Ama biz biliyoruz ki ev içerisinde bir araya gelindiğinde, özellikle akrabalar bir araya geldiğinde ne maske ne mesafe, bu kurallara maalesef uyulmuyor. Yani her eve de bizim polisle girme şansımız olmadığına göre iş kime düşüyor? Burada bizim ailelerimizin bu konuda inisiyatif alıp bu konuda bizim bu ikazlarımızı dikkate alarak dikkat etmeleri lazım.
Her aşaması ayrı bir emek ve işçilik istiyor. Rize'nin Kalkandere Kaymakamlığı'nın ilçede ev hanımları için başlattığı El Emeği Göz Nuru isimli proje kapsamında ev hanımları tarafından üretilen mandalina reçelleri sofraları süslüyor. Yoğun ilgi gören reçeller hem organik hem de yerli mandalinalardan yapılıyor. Kalkandere Kaymakamı Kemal Sefa Gümenoğlu başlatılan projeyle kadınlara katkı sağlanmak istendiğini söyledi.
Kalkandere ilçemizde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımız koordinasyonunda çalışkan Karadeniz kadınının istihdamına katkı sağlamak amacıyla El Emeğe Göz Nuru isimli mandalina reçeli projesini başlattık. Bu projeyi Rize'de çay haricinde mandalina gibi meyvelerin yetiştiğini göstermek amacıyla, farkındalık oluşturmak amacıyla başlattık. Projeye yönelik vatandaşlarımızdan yoğun bir ilgi oluştu. Buradaki amacımız kooperatif anlayışıyla, yaklaşımıyla proje kapsamında hazırlanan reçellerin caddelerimizde yer alan market raflarında satışı yoluyla elde edilen gelirlerin toplamını projede yer alan kadınlara aktarmak suretiyle katkı sağlamak olacaktır. Proje kapsamında 8 tane çalışacak yöre kadını belirlendi ilk etapta. Pandemi şartlarına da azami seviyede dikkat edilerek çalışmalar sürdürülüyor. Usta öğreticimizin rehberliğinde hijyen şartlarına maksimum seviyede riayet gösteriliyor. Biz bu projede tamamen yöremizde yetişen mandalinaların kullanılmasını tercih ettik.
Bize reçel etkinliği yapmamızı istedi. Çok güzel de oldu. Biz bahçemizden reçelimizi, mandalinamızı topladık. Şekeri, limonu, yani organik oldu. Çok güzel oldu.
İnce bir kabukludur. Bunların tatları tabii ki de diğer mandalinalardan farklıdır. Reçelinin de güzel olacağını düşündü Sayın Kaymakamımız. Öyle de oldu.
Tüm dünyayı etkisi altına alan ve koronavirüs nedeniyle kırmızı alarm veren Trabzon'da hedef mavi nokta. Kentte son günlerde belirgin bir düşüş yaşanırken Trabzon Sağlık İl Müdürü Doktor Hakan Usta, kalabalık ortamların bulaş riskini artıracağına dikkat çekti.
Özellikle kırmızı hatta olmuş olmamız hepimizi sıkıntıya sokuyor tabii ki. Ama bir şekilde vakaların bu seviyeye gelme ihtimalini tabii birkaç ay öncesinden beri söylüyoruz. Yaklaşık aralığın ortasından beri düşme olabilir ama yükselme de olabilir diye. Şükür ki öyle çok büyük rakamlarda değiliz yine. Ama olmaması için de bir mücadele gerekiyor. İşte gördük ki geçen hafta bir hafta boyunca yapılan sıkı denetimler, sıkı duruşlar, insanların biraz daha dikkat etmesi %10'ların üzerinde bir düşüşü zaten sağladı. Demek ki biraz daha sıkabilirsek biz bu rakamlardan önce sarıyı sonra turuncu ve maviyi çok rahat yakalarız.
Doktor Hakan Usta, hafta sonu oynanacak Trabzonspor-Fenerbahçe maçı için de uyarılarda bulundu, sağlık görevlilerinin tribüne alınması ile ilgili de değerlendirmeler yaptı.
Ama bu biz kaynaklı bir olay değil. Vatandaşın burada duyarlı olması, herkesin duyarlı olması ve maskeyi, mesafeyi uygulaması gerekiyor. Biz sadece onunla alakalı dememek gerekiyor. Her tür organizasyonda söylememiz gerekiyor. Ama bunu dört dörtlük uygulatma veya uygulayabilme şansımızın olmadığını da biliyoruz. Yani biz her şekilde insanlar buna birazcık boş vermiş, birazcık ihmal etmiş, yerine göre rehavete kapılmış olabiliyorlar. Bu genel olarak baktığımızda inşallah o tür bir organizasyonlara vatandaşımız girmeyecek. İnşallah sevinç de olsa, hüzün de olsa insanlar bunu kendi içlerinde yaşayacaklar. Spontane bir talepti bu. Bizce sağlıkçılar açısından baktığımızda haklı bir talepti.
Şimdi değerlendirilmesini bekliyoruz. Ama tabii var olan rakamlarla birlikte bunun olabilirliğinin zayıf olma ihtimalini de görüyoruz. O nedenle en azından bir jest sağlıkçılara olsun, artık insanlarımızın, özellikle sağlık çalışanlarımızın birazcık tebessüm etmesini sağlayacak bir şeyler olsun talebindeyiz. İnşallah federasyonumuz onu değerlendirir ve bu anlamda sağlıkçıların yanında olduklarını gösterirler.
Artvin'in en büyük festivali ve önemli turizm kaynağı olan boğa güreşlerine hazırlanan boğa sahipleri boğalarına büyük özenle bakıyor. 6 kategoride gerçekleştirilen boğa güreşlerinde boğaların başarılı olabilmesi için aylar öncesinden boğalar yumurta, kuru üzüm gibi özel yemlerle besleniyor.
Yazıcı, üniversite öğrencisiyim. Artvin'de yaşıyorum, Yusufeliliyim. Boğacılık aşkı, boğacılık Artvin'in kültürü, bizim kültürümüz. Dedelerimizden, babalarımızdan biz böyle gördük. Doğup büyüdüğümüzden beri her zaman bu vardı, bu aşk, bu tutku vardı. Bunun asıl nereden geldiğini sorarsanız hayvan sevgisidir bence. Hayvanları çok sevdiğimiz için ve onların içinde büyüdüğümüz için boğacılık aşkıyla büyüdük.
Aynı zamanda günde 5 kilometre koşu yapan boğalara ayakları incinmesin diye de nallama işlemi yapılıyor.
Güreşmeden önce sporlarında ayaklarının rahat edebilmesi için nal çakılması gerekiyor. Nal çaktırmak için boğamızı getirdik ve ustası şu an nal çakıyor boğamıza. Amacı boğanın yürürken, spor yaparken ayaklarının kötü zeminlerde rahat etmesi, canının acımaması veya ayaklarına bir darbenin gelmemesi, bunu korumak için nal çaktırırız.
Ben Turgut Aydın, Aydın'dan geliyorum. Yapmış olduğumuz iş boğalarımızın tırnak bakımı ve nal çakımını yapıyoruz. Boğaların daha rahat spor yapabilmesi için, daha sağlıklı olabilmesi için buna gerekiyor. Bu şartlarda mesela bu Artvin arazisinde taşlı olduğu için ayakları taşırmaması amaçlı. O yüzden bu yüzden yapıyoruz yani nal çakım işlemi yapıyoruz. Hayvan daha rahat ediyor. Kilo almasında, rahat yürümesinde sağlık açısından iyi bir şey yani nal çakılması. Aynen.
Ormanlık alanda gezindiği sırada yaralı kızıl bir şahin buldu. Dere kenarında fark ettiği kızıl şahin hareket etmediğini gördü, bulunduğu yerden alarak evine getirdi. Rize'de yaşayan Mustafa Havuz önce beslenmesi için önüne mama ve su koydu. Sonrasında ise işte böyle fotoğraf çektirdi.
Bu şahini ormanda yaralı halde buldum. Eve götürdüm. Suyunu, etini verdim.
Kendine geldi. Şimdi resim çekiyorum ona.
Havuz ardından Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü yetkililerine haber verdi. Teslim alınan Kızıl Şahin tedavisinin ardından tekrar doğal yaşama salınacak.
Var, doğru tahmin. Anlat bakayım ne oluyor? Aa, bu telefon.
İki katlı evde yangın çıktığı yaşlı çift hayata gözlerini yumdu.
İnşallah öyle adamlara bir şey olmaz.
Olay Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesi Fenerköy mahallesinde meydana geldi. Evden çıkan dumanları fark eden komşular hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü.
Ne? Ne? Elden bir şey gelmez. Gel.
Yangın sonrası karşılaşılan manzara ise korkunçtu. Evde bulunan 90 yaşındaki Emin Yılmaz ve eşi 89 yaşındaki Havva Yılmaz'ın cansız bedenleriyle karşılaşıldı. Yangın yerine gelen ve yetkililerden bilgi alan Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu ise yaşlı çiftin dumandan zehirlendiğini söyledi.
Evet arkadaşlar, Çarşıbaşı ilçemiz Fener Mahallesi'nde maalesef bu akşam hepimizi derinden üzen bir yangın meydana geldi. Bu yangında bizim yaşlı karı koca iki tane, birisi 90 yaşında, birisi 89 yaşında iki tane vatandaşımızı maalesef kaybettik. İşte sizin de gördüğünüz gibi aslında evde yanmaya bağlı, yani böyle evin çökmesi falan herhangi bir şey yok ama maalesef anladığımız kadarıyla şimdi arkadaşlar da onun incelemesini yapacak. Muhtemelen ağırlıklı olarak dumandan kaynaklanan, zehirlenmeden kaynaklanan olduğu yönünde bizim ilk izlenimimiz. Biz de işte devletimizin şefkatini, devletimizin merhametini burada vatandaşlarımıza iletmek için hemen olay yerine geldik. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Tabii ki yapacak bir şey yok. İnşallah bunların yaralarının sarılmasına yönelik de arkadaşlarımızla el birliğiyle gerekeni yapacağız arkadaşlar.
Mart ayında kademeli olarak normalleşme adımlarının atılacağının duyurulmasının ardından ikinci el otomobil piyasasında hareketlilik sinyalleri geldi. Sürekli yükselen ikinci el otomobil fiyatları düşüşe geçti.
Ufak bir kıpırdama başladı. Bu da Mart ayında kısıtlamaların açılmasıyla daha da çok hareketlenmesini bekliyoruz. Fiyatlar sabitlendi. Araç fiyatları %20, %25 bir gerileme oldu. Şu anda araç fiyatları sabitlendi. Biz de ileriye dönük piyasada iyi bir açılış bekliyoruz şu anda. 220 bin liralık araba 200 bin lira fiyatına geriledi. Artık daha bu saatten sonra gerileyeceğini düşünmüyoruz. Yaz dönemine doğru araçlarda aksi takdirde yükseliş bekliyoruz.
Normalleşme adımlarının ve küresel piyasada üretimin yeniden normale dönmesinin ardından ikinci el araç piyasalarında hareketlenme gözleniyor.
Son 2 haftadır bir kımıldama var. Piyasalarda olumlu bir hareketlenme var. Gidişattan memnunuz. Düzelecek gibi yani. Beklentilerimizi karşılıyor şu an. Bir müddet böyle bir düşüş oldu ama çok ciddi bir düşüş olmadı. Yani hani yükselişle mukayese edersek öyle çok ciddi bir düşüş olmadı. Bence olmaz. Bu saatten sonra artık düşüş olmaz. Araç almak isteyenler için şu an ideal bir zaman. Yani tam araç alma zamanı diyebilirim. Piyasalar gerçekten şu an düzeldi. Talepler de çoğalmaya başladı. Gidişat iyi. Bu yasaklar da kalktıktan sonra daha da hareketlenecek yani. Talep artacak. Genel olarak da bahara doğru işler açılıyor. Bizim araç sektörü baharda daha çok talep gören bir sektör. Şimdi bu kısıtlamalar kalktıktan sonra da bir müddet zaten fiyatlar çok yükseldiği için araç almak isteyenlerin de imkanları kısıtlı olduğu için kredilerin faizleri falan yüksekti. İnşallah onlar da düşecek diye temenni ediyoruz. Zaten bu yönde açıklamalar da var.
Otogalericiler araç almak için uygun bir zaman olduğunu söylüyor. Vatandaş duran fiyat dalgalanmasını fırsat bilip otogalericilerin yolunu tutuyor.